İslam demek özgürlük, neşe, sevinç, kalite, mimaride, estetikte, sanatta en yüksek nokta. Klaslıkta en yüksek nokta. Her gün bayram olması demektir. Her yerin cennet gibi olması, her yerin tertemiz olması, herkesin güvende olması, her yerde adalet olması, herkesin ekonomik yönden refahta olması demektir. Şu an dehşet sistemine çevirdiler İslamiyet. Hayır, küfre mesela mürtede, münafığa bile peygamberimiz hiçbir şey demiyor. Münafıklar var. 300 münafık var bilgisi dahilinde. Mürted hükmündedir zaten münafık. Yani dinsiz hükmünde. Hiçbir şey yapmıyor peygamberimiz. Hatta cenazesinin olan liderin gelip cenazesinin namazını kıldırıyor. Dinden çıkan birçok kişi oldu. Hiçbirini öldürmedi Müslümanlar. Mesela peygambere vahiy katipliği yapan kişiler vardı. O kadar çoktu ki yani haddi hesabı yok. Hiçbirini öldürmediler. Yani Kur'an'da ahirette cezasının verileceği söyleniyor. Allah onu söylüyor. Cezasını siz vereceksiniz demiyor. Yani o kulla ilgili Allah'ın hakkıdır. O kulun hakkı değil o. Kulu ilgilendiren bir şey değil o. Allah'a karşı işlenen bir suç o.